Merhaba arkadaşlar, ben Ömer Hoca. Bugünkü videomuzda başlattığımız kampın üçüncü videosunu çekiyoruz köklü sayılardan. Hemen şöyle isterseniz sorularla başlayalım arkadaşlar. Güzel bir soru gelmiş birinci soruda. Eşleniğiyle ilgili hareket edeceğiz hemen. Çünkü yukarılarda parantez alacağım. Pratiklik yapacak bir olay yok. Hemen bunun eşleniği kök beş artı kök üç. Bunun eşleniği kök altı eksi kök üç. Bunun eşleniği kök beş. Bunun eşleniği de kendisi iki kök altı. Şimdi hepsini çarpıp aşağıya bir çekelim arkadaşlar. Şununla şunu çarptım. iki kök beş artı iki kök üç arkadaşlar. Bölü. Aşağıda birinci ile birinciyi çarp. beş, ikinci ile ikinciyi çarp. üç, beşten üç çık iki. Artı şuraya geçtim. üç kök altı. üç kök altı eksi üç kök üç bölü birinci ile birinciyi çarp altı, ikinci ile ikinciyi çarp üç gelir. Yani orası da üç gelmiş olur. altıdan üç çıktığımız zaman. Karşıda beş kök beş bölü beş. Birinci ile biri şurayı çarptık. beş kök beş. Kök beş ile kök beş çarp beş. Artı bununla yukarıyı çarptığım zaman iki kök altı x olur. Bölü paydası da birinci ile birinci şurayı iki kere iki dört. Kök altı kök altıyı altı yirmi dört getirmiş olur. Şimdi arkadaşlar şuradaki iki şöyle gitsin parantez alıp. Burada ne kaldı? Kök beş artı kök üç. Şu üç ile şu üç birbirini götürsün. Orada ne kalmış olur? Artı kök altı eksi kök üç. Karşı tarafa geçtik. Şu beşler gitsin. Şuradaki iki ile bunu sadeleştirelim. on iki olsun. X kök altı bölü on ikiye ulaştık. Şunlar birbirini götürdü. Kök beş buradan arkadaşlar şurada vardı. Onu da yazalım. Şu kök beş ile şu kök beş de gider. Demek ki buranın kök altı kök altı ile de kök altı sadeleşir. Burada hiçbir şey kalmadı. İçler dışları yapıştır. X eşittir on iki yani Edirne olur arkadaşlar. İkinci sorumuzda kök görünümlü mutlak değer sorusu arkadaşlar bu bizim için. Nasıl oluyor hocam? Kural yok soruda. Kural varsa böyle mutlak değer sorusu olduğunu söylemiştiniz. Var arkadaşlar, burada kural şöyle var. Eğer çift kuvvet ve dereceye sahipse bu içerideki ifade mutlak değerli çıkar demiştik. Burada da çift var. Derece çift artı iki eksi kök beş mutlak değer. Tek derece arkadaşlar aynen çıkar dışarıya. Ona dikkat edin. Ve eksi iki diye şuradaki eksi eksi iki diye alalım. Şimdi burada mutlak değer kuralına göre hareket edeceğiz. Nasıl? Kök dokuz mu büyük, kök beş mi? Kök dokuz büyük. O zaman büyük bir sayıdan küçük bir sayı çıkarsa burası pozitif. Kök dört mü büyük, kök beş mi? Tabii ki de kök dört, kök beş büyük. Küçükten büyük çıkarsa negatif olur. Hemen pozitifi mutlak değerde aynen çıkarırız dışarıya. Negatif eksiyle çarparak çıkarırız.
Bu da eksi eksi artıya çevirir. Şimdi şunlar da birbirini götürdü. Şu arkadaşım şunu götürdü. Bir tek ne kaldı? üç. Yani Adana diyebiliriz. Geldik üçüncü soruya. Şimdi böyle sorularda en içerideki kökten başlayacağız arkadaşlar. Şu dışarıya üç diye çıkar mı? yediden üç çık dört. dört de dışarıya iki diye çıkar. yirmi üç iki daha yirmi beş. yirmi beş de dışarı beş diye çıkar. Buradan da en son kök on altı olur. Bir de bize buradan artık dört cevabını bulabiliriz. Geldik bir diğer soruya. Dördüncü sorumuzda kök altmışın yaklaşık değerinin hesaplanabilmesi için aşağıdaki sayılardan hangisinin yaklaşık değeri bilinmelidir diyor. Böyle sorularda arkadaşlar altmışı asal çarpanlarına ayırın geçin içerideki sayıyı daha doğrusu. ikiye böl on beş, üçe böl beş, beşe böl bir. iki tane de bir olanlar kurtaracaktır. Şu arkadaşlar kurtulamaz. O zaman kök içerisinde kalır onlar. Şu ikilerden iki tane olduğu için sildim ve dışarıya atladı. Şunun yaklaşık değerini bilirsek bunu hesaplayabiliriz. Yani cevap kök on beş olacaktır. Geldik beşinci soruya. Üslü ve köklü karışımı bir soru yine. Dördüncü derecemi yazdım arkadaşlar. bir, iki, üç. Toplamada tabanlar ve üstleri aynıysa toplanabiliyordu. üç tane üç üzeri üç var. Bölü. Burada da bir, iki tane var. Üçüncü dereceden iki çarpı iki üzeri iki olur. Şimdi tabanlar aynıysa üstler toplandığından dördüncü dereceden üç üzeri dört. Burası da tabanlar aynıysa üstler toplanırsa üçüncü dereceden iki üzeri üç. Şu dört şunu götürür. Şu üç şunu götürür. üç bölü ikiye ulaşmış oluruz değerli arkadaşlar. Geldik rasyonel sayı tarzında bir soru var. Kök içerisinde hemen düzenle. dokuz kere bir dokuz, beş çık dört bölü dokuz. Ondan sonra artı bununla bunu çarp dokuzu ilave et. on altı dokuz yirmi beş bölü on altı çıkabiliyor sayılar bakın. Çık şunu iki bölü üç. Şunu çık dışarıya beş bölü dört. Normal rasyonel sayılarda payda eşitleme işlemine göre devam et. dört kere iki sekiz artı üç kere beş üç kere beş on beş bölü dört kere üç on iki olur. Yani düzenlersem yirmi üç bölü on ikiye ulaşırım arkadaşlar. Geldik yedinci soruya. <clears throat> Burada arkadaşlar istediğin herhangi bir sayıya cebirsel bir ifade kullan. yetmiş iki x diyelim. X çarpı x'in kaç fazlası? dört fazlası. Kapat artı dört üstünü şöyle örtelim. Şimdi bunu içeriye dağıttığımda x kare artı dört x artı dört olmuş olur. Ortadakinin yarısı iki. Onun karesi de dört ise bu bir tam kare. Yani arkadaşlar x artı ikinin karesi varmış içeride. Biz çift kuvvet ve dereceye sahipken mutlak değer çıkıyorduk ama burada pek bir önemi olmayacak. yetmiş ikiyi koy yerine yetmiş dört cevabına ulaşırız arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Böyle bir ifadede hemen cebirsel bir ifade kullanıp düzenleyip tam kare haline getirdik. Oradan dışarı çıktık. Verdiğimiz terimi yerine koyduk. Bitirdik. Gelelim sekizinci soruya.
X aşağıdakilerin hangisine eşittir? X'i yalnız bırak o zaman. Şunu karşıya at. Kök x eşittir. Kök beş artı kök ikiye eşit olmuş olur. X'i bulmak için her iki tarafın karesini alırsak arkadaşlar. Şu gider, x eşittir. Şimdi birincinin karesi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı ikincinin karesi diyoruz ya. Birincinin karesini al beş. İkincinin karesini al iki. Topla yedi. Öne getir. Birinci ile ikinciyi çarp. Kök on. iki katı ne? iki kök on. Artı iki kök on ile da buluştur. Yani Edirne diyebilirim. Devam ediyoruz arkadaşlar. Dokuzuncu sorumuzda bir sıralama sorusu. Sıralama yaparken ya dereceler eşit değilse eşit diyeceksin. Kök içi büyük olan büyük olacak ya da dışarıda kök dışında bir sayı varsa kök içerisine alacaksın. Kök dışındaki bir sayı kök içine girerken kendisinden sonraki dereceyi kuvvet olarak alır içeri girer demiştik. Şu zaten hazır, kök elli. Burada herhangi bir şey yok. üç içeriye dokuz diye girer bakın. Kareyi aldı girdi. üçün karesi dokuz. dokuz kere iki on sekiz. Burası on sekiz oldu. Şu iki içeriye dört diye girdi. altı kere dört yirmi dört. Şimdi de kökleri at çünkü dereceleri aynı bakın. Kök içi büyük olan büyük olacaktır. Yani C büyüktür A'dan. O da büyüktür B'den diyebiliriz. Köklü sayılarda sıralama yaparken C A B'yi işaretleyeceğiz. onuncu soruda sonsuz köklerle alakalı bir soru gelmiş arkadaşlar. Biz şimdi bunlarla ilgili hemen kuralımızı bir verelim. Eğer bakın içeride çarpım şeklinde gidiyorsa çarpı, çarpı, çarpı şeklinde gitmiş. Biz burayı hemen hani aklınızda şöyle kalsın. Üslü sayılarda çarpmada üstler toplanıyordu ya. Buradan dereceden bir çıkacaksınız. Kök şöyle yazacağız. Bölmede ise bölmede hani üslü sayılarda çıkarma yapıyorduk ya payın üstünden paydan. Aklında orada kalsın. Bölmede çıkarma yerine toplamı koyacaksın. N artı birinci dereceden kök içindeki sayı. Şimdi bu dışarıya altı diye çıkmış. Şimdi derece şu an iki değil mi? ikiden bir çıkarsan bir kök kalmaz. Demek ki x buradan ne geliyormuş? Direkt altı geliyormuş. Bak derecen iki. ikiden bir çık bir. Birinci derece diye kök bir sayı olmaz. Gitti o zaman x'in altı direkt. Şurada derecemiz iki. ikiye bir ekle üç. Üçüncü dereceden y eşittir iki çıkmış. Hangi sayı iki diye çıkar üçüncü dereceden? Tabii ki de sekiz. Çünkü ikinin kübü diye yazarsın. Şu da şunu götürür. ikiyi sağlar. Yani y'si sekiz. X'i altı. Topla on dört cevabına ulaşmış oluruz. Geldik on bire de sürekli üstüne basa basa söylediğimiz iki kuralı var yine bakın. İki sayının çarpımı burayı verecek. beş çarpı iki toplamı burayı verecekti. iki çarpı bir burayı, iki artı bir burayı. O zaman burası kök beş artı işlem artı şu orta işareti baz alıyoruz. Kök iki eksi parantez açıyorum. Burası arkadaşlar kök iki işlem işareti artı bir.
Şimdi şunu içeri dağıtırsak kök iki kök ikiyi götürür. Kök beş eksi bir cevabına ulaşırız. Yani Denizli diyeceğiz. Geldik yine bir sıralama sorusu bakın. Dereceler eşit değilse eşitlenir. Kök içi büyük olan büyük demiştik. dört, iki, üç, on ikiye eşitlenebilir. Şunu üç ile çarpıyorum. Daha önceki videolarda derece eşitlemeyi anlattık. Çarpılan katsayı içerideki sayıya kuvvet olarak veriyoruz. Burayı altı ile çarpacağım. altı kere iki on iki ya. Burayı da on ikiye çıkarıyorum bakın. Buraya kuvvet olarak vereceğim. Şuraya geldim. üçü neyle çarparsak on iki olur. dört ile buraya kuvvet olarak vereceğim. Şimdi derecelerle muhatap olma kök içiyle ilgilenelim. dört üzeri dört. iki üzeri sekiz, o da iki yüz elli altı olur. Sonra üç üzeri altı. Biliyoruz üç üzeri altı yedi yüz yirmi dokuz olması lazım. yedi yüz yirmi dokuz. Şurada beş üzeri üçte beş üzeri üçte yüz yirmi beş olacaktır arkadaşlar. Ne yapıyorum buradan? Bakıyorum en büyük B olduğunu görüyorum. B büyüktür. Kimden sonra? A'dan. O da büyüktür C'den. B, A, C'yi buluyoruz. Yani Adana şıkkında mevcut. Dereceler eşit değilse eşitlenir. Kök içi büyük olan büyüktür diyoruz. Geldik bir diğer sorumuza. Şimdi arkadaşlar burada bir oran sorulmuş ve işlemin sonucu sıfır. Şimdi içeride iki tane denklem var. Dereceler hiç beni ilgilendirmiyor. Bunların için ikisinin de sıfır olması sonucun sıfır olmasını sağlayacaktır. O zaman doğrusal denklem sistemi sorusu. Şunu sıfıra eşitlersek at on biri karşıya artı on bir geçer. Şunu sıfıra eşitlersek iki x artı y eşittir yedi geçer. Şimdi birini yok edelim. Mesela e, y'yi yok edelim. Burayı iki ile çarp. Şöyle tamamını çarpıyorsun. iki kere iki dört, bir de oradan beş x. Artı iki y eksi iki y'yi götürür. yedi kere iki on dört. on bir de oradan yirmi beş olur. X buradan beş geldi arkadaşlar. X'i beş olan şununla şu kalmış oluyor. Şunların hepsi mantar oldu. Geldik. Biri diğeri de yerine yazacağız. Herhangi birini çekebilirsin. Sıkıntı yok. Ben şunu çekmek istiyorum. beş kere iki on. Artı y eşittir yedi. Onu karşıya atarsan y'si de eksi üç gelir. Bize hangi ne soruyordu? X bölü y beş bölü eksi üçten eksi beş bölü üç cevabına ulaşmış oluruz. on dördüncü sorumuzda arkadaşlar yine eşleniğiyle beraber bir bölme sorusu gelmiş. Eşleniği bizim için sorularda önemli biliyorsunuz. Muhakkak köklü sayıdan bir soru gelirse karşımıza çıkaracaklardır. Ona dikkat. Burayı da kök üç artı iki ile çarpıyorum. Önce parantez içini halledelim bir. Şu üst kısmı çarparsam kök üç eksi iki bölü üç bakın. Kök üçte, kök üç ile kök üç çarpımı üç. Bununla bunun çarpımı nedir? Eksi dört. Birinci ile birinciyi çarp üç. İkinci ile ikinciyi çarp. Eksi dört. Araya eksiyi koy. Sonra bir şurayı çarparsak kök üç Artı iki bölü birinci ile birinciyi çarp üç. İkinci ile ikinciyi çarp üç eksi yine dört. Arkadaşlar parantez içerisi böyle. Çarpı diyelim. Şunu da ters dönelim. Kök on diye hazırlayalım. Şimdi arkadaşlar şuradan eksi bir var. Şuradan da eksi bir var. O zaman bu eksi biri, şuradaki eksi biri şurayı artı şeklinde ya da şöyle diyelim. Paydalar aynı olsun. Kök üç eksi iki. Şunlara dokunma. Şunu içeriye dağıtıyorum. Eksi kök üç eksi iki bölü eksi biri ortak yazıyorum. Tamam mı? Çünkü paydalar aynı. Şu şunu götürsün. Buradan ne kalıyor? Eksi dört bölü eksi birden dört yapar. dört ile şura çarpım durumuna girerse o zaman dört kök on cevabına ulaşmış olurum. Geldik on beşinci soruya. Arkadaşlar iki kuralını bakın şurada ikiyi görünce iki kuralı aklına gelsin. Bu içerideki sayıyı a çarpı iki sağlarsa bu ikisinin toplamı da burayı sağlamaz mı? Bak a artı iki. A ikiden büyük olduğu için o zaman bunu büyük olan önde yazmak şartıyla kök a eksi işlem eksi arası eksi kök iki yazıyoruz. Eşittir üç kök ikiye diyoruz. Şimdi şunu karşıya atalım bir. Kök a'nın dört kök iki olması lazımmış. Bunu da içeri sallayalım. Kök a buradan dört içeriye on altı diye girer. iki ile çarpılır otuz iki. O zaman kök köke eşitse a da otuz ikiye eşit olur. Yani Adana şıkkı. Son sorumuz arkadaşlar. Son sorumuzda yine eşleniği ile ilgilendiriyor. Kök beş eksi iki bunun eşleniği. Bunun da eşleniği kök beş kendisidir. Şimdi bununla bunun çarpımı kök beş eksi ikinin karesi getirir. Bölü birinci ile birinci çarp beş. İkinci ile ikinci çarp eksi dört. beşten dört çık bir yazmaya gerek yok. Artı burayı çarparsak yirmi kök beş bölü bununla bunun çarpımı da beş yapar. Şurayı da sadeleştir. dört kök beş var burada. Şunu açalım. Birincinin karesi beş. İkincinin karesi dört. dokuz diye öne gelir bakın. Şimdi birincinin karesini aldım beş. İkincinin karesini aldım artı dört. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı da eksi dört kök beş denir. Bir de yanında artı dört kök beş vardı. Burada tam kare açılımı yapıyoruz arkadaşlar. Tam kare. Birincinin karesi, ikincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. Şunlar da şu gider sevgili arkadaşlar. dokuz cevabına ulaşmış oluruz. Yani Denizli'de mevcut sevgili arkadaşlar. Evet. Köklü sayılarla ilgili hatırlatıcı özelliklerimizi bahsettik. Sorun çözümünde genelde eşleniği ve mutlak değerini ilgilendiren sorular vardı karşımızda. Bu testimiz çok zorlayıcı bir test değildi. Birinci ve ikinci e, testlerimizde arkadaşlar bu konuyla beraber dinlerseniz daha sağlıklı olur. Evet, burada köklü sayılarla ilgili Tekrarlarımızı yaptık. Soru çözümümüzü yaptık. Bundan sonra başka bir konuyla devam edeceğiz hızlandırılmış olarak. Üslü ve köklü tamamdır arkadaşlar. Çalışan öğrencilerimiz soru çözümü yapıp burayı kapatabilirler. Hızlandırılmış bir kamp yapıyoruz biliyorsunuz. Bizleri takip edip bu videolardan siz de faydalanabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın. Kanalımıza abone değilseniz abone olun arkadaşlar. Videoları beğenmeyi ve yorum atmayı da unutmayın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.